Mahmutlar Köyü'nün Asya abla. Asya ablanın kestanesi çok güzel. 350 lira. 300 lira. 250 liraya da var. 200'e var. 125'e var. Elması 40 lira. Asya abla ıhlamuru kaça veriyor?
100 gram 100 lira.
Tamam.
Limon 50 lira. Ama limon da limon ha, bak bak bak. Bak bak.
Şeker pancarı yok mu? Şeker pancarı yok mu?
Şeker pancarı yok mu? Yok.
Ben sana 200 mü verdim, 100 mü verdim?
100 verdin ama işte. Ha, 100. Orada duruyordur 200.
Mehmet sen oraya gidelim. Gider. Oraya gidelim, ben şimdi geleceğim.
Kaç kilo aldın?
Zeytin.
Ben sözümde duruyorum.
Bir kilo al.
Ha?
Bir kilo al.
1 kilo 60 lira sana.
Ne? Nar mı?
Yok, cennet elması.
O da 60'a geldi zaten.
Hayır. 1 kiloya pazarlık ediyor. 50 liraya alabilir miyim diyor. 10 lira para kazanacağım zaten.
50'ye.
Ta Gördes'ten hizmet getiriyor size.
Fatih miydi?
Evet.
Fatih Bey.
Ama ta Gördes'ten hizmet getiriyor size bak.
Aynen. Ayvalan güzel.
Al bak, poşet burada. Doldur. Gelsin.
Aynen. Karşılık mazot yapmış değil mi?
Tabii. Vergimiz var, algımız var.
Aynen.
Poşet parası var. Bandrolü var.
Zeytin 120 lira.
Ver. Ver çekelim.
Kereviz 50 lira tane. Ama marullarımız çok güzel. Vallahi çok büyük.
5, 6.
Öyle mi? Sizin mi marullar? Tamam.
Seramızda.
Oo Mustafa Bey. Vallahi bu çocuk çok şanslı ya. Senin gibi dedesi, anneannesi olduğu için ne kadar şanslı.
Sağ ol, Allah razı olsun. Evet. Biz elimizden geleni yapıyoruz şu an mutlu edelim diye.
Kız, sen ne kadar şanslısın ya.
Mutlu edelim.
Deden, anneannen elinden tutmuş. Çizmeler güzel. <laughs> İyi bakalım, hadi görüşürüz abi.
Sağ ol hocam, görüşürüz. Allah'a emanet. Hayırlı günler.
Abacım ha bak al.
Evet Akbulut.
Buyur hocam.
Ne yapıyorsun?
İyi, pazara geldim hocam ya.
Senin Balıkesir'de olan var mıydı ya? Niye, Emre miydi?
Emre.
Devam takip ediyor beni. Emre'ye buradan selam söylüyorum gari.
Çok selam söyle oğluma. Şimdi Libya'da kendisi.
Öyle mi?
Evet.
Ne zaman dönüyor?
3 ay sonra. 6 ayda 3 ay doldurdu. 3 ay
O zaman Balıkesir'e gelince bir ziyaretine git gari.
İnşallah.
Tamam. Tamam abi.
Görüşürüz hocam.
Görüşürüz.
Hemen baksana ya, hep ufak seçiyor.
Evet İbrahim abi. Senin hanım rahatsız mı ya? Ameliyat mı oldu?
Emanet oldu.
Tamam, geçmiş olsun. Yer elması senden başka satan yok pazar yerine, bak 40 lira. Bunların 40 lira.
Domates de kendimin bak.
Muşmula 35 lira. 50 lira. Elma 35 lira.
Kabak var 200 lira.
200 lira.
He.
İbrahim abi bu kabak kaç kilo gelir?
15 kilo aşağı gelmez.
Tamam.
15-20 kilo.
Tamam.
15 lira kilosu.
15 lira.
Evet hocam.
Bugün çileli yok mu?
Bugün çileli yok.
3 kilo 50 lira mı?
Evet, 3 kilo 50 lira.
Ödemişler bunlar.
Evet, ödemişler.
Tamam. Nurşen Hanım'ın elmaları. Elma sevişlerin.
Aynen hocam.
Nurşen Sarıtaş.
Hayırlı işler.
Sağ ol abi.
İyisin.
Sen İnciler'den miydin?
Durasa.
Ha dur sen, pardon, özür dilerim abi. Seni ben nerede gördüm? Selendi pazarında.
Her tarafta görüyor.
Elma satarken. Tamam. Tamam. Elma 25, elma 40 lira.
35 lira.
Aynen.
Elmasına göre.
80 liraya adam bana veremiyordu. 10 kilo alacağım ben dedim. Bak çek veren dedim. 3-4 sefer geldi ayağıma attı. 100 liraya veriyorum dedim. 80 lira sana dedim.
Alistan abinin tilye zeytini.
Ben dedim Durasanlı birine dedim.
125.
O adam yapar gelir. O adamla mahcup olmam. Ben öyle şey sevmem dedim.
100 lira.
Bak o da getirdi geldi sabahleyin. He. 100 lira dedi dayandı
Cemal.
Merhaba hocam.
ya. Lan gavurun 90 yapar.
Bir dakika, nereye gidiyorum?
He?
Sarıhan'da sizin köylülerle tanıştık.
Evet.
Hepsi çok güzel insanlar. Buradan onlara bir selam söyleyelim.
İyi, iyi misafirperverlik gösterdiler mi hocam?
Çok. Umduğumdan çok çok fazlasını buldum.
Evet.
Elektrikçi Özcan, ilçe Milli Eğitim Müdürümüz Osman Aguş.
Ne güzel.
Vallahi kahvede çayla içildi, muhabbetler edildi.
Evet.
Asya ablamın reklamını yaptık bol bol.
Oo, çok güzel. Yengemiz olur.
Onun haberini yarın yapacağız.
Hem bir yandan eşimin yengesi olur kendisi.
Efendim? Asya demiş mi?
Evet.
Çok iyi, güzel insan o ya.
Güzel.
Vallahi çok takdir ettim.
Evet.
Eşi ölmüş 20 sene önce.
Aynen amcam bayağı bir oldu öyleli.
İki çocuğu, üç çocuğumu 2 sene içinde evlendirdim diyor. 50 yıldır dayı başlık yapıyorum, para almıyorum diyor.
Aynen. Bağlarına gitmişsiniz.
Gittik, <laughs> gitti.
Zeytin topladınız mı beraber?
Topladık da.
Ne güzel olmuş hocam ya.
Ya çekim şöyle, ona kadınlar yabancı olduğu için biraz zorlandık da. Çektim ben yine de.
Orada bizim köylüler 1960'larda falan taşınmışlar.
Evet.
Bazıları da 69 depreminden sonra gidiyor oraya.
Aynen, aynen.
Devlet oraya onlara arazi tahsis ediyor. Ondan sonra orada yerleşiyorlar.
Evet.
Yerleşme imkanları da devlet o yönden çok güzel bir imkan sağlamış.
Evet.
Yani şu anda ne desem bizim köyün yarısı orada.
Demirciler Mahallesi var.
Evet.
Bardakçılar Mahallesi var.
Evet.
Kahvesi var.
Aynen.
Gümüşçay Salonu diye.
Aynen.
İşte çok gençler vardı o.
Gençlerimizin çoğu da orada şu anda hocam.
Evet, tanıştık.
Aynen. Çok çok bayağı bir gençlerimiz var.
Evet.
Hocam görüşürüz.
Tamam, görüşürüz.
O adamın zeytini çok güzel.
Orhan abinin ürünleri.
Evet. Evet. Aynen.
Ramazan abi. Döngeller güzelmiş ha.
Döngeller güzel, mantar güzel.
Mantarlar çok güzel. Mantar 150 lira.
Mantarlar sizin mi dayı?
Benim.
Kaç kuruş?
150.
Mantar 150. Hünnap 200 mü?
200.
2 kilo alsanız teknik yapsanız olmaz mı?
Samsak 200.
Abi ben senin şimdi şey olmayacak bir şey demedim abi. Böyle temiz mantar yok burada.
Zor bulursun valla.
Yok dayı.
Ha?
Yok yok, kalmamış gerçekten.
Çok da böyle temizi yok.
Hayır. Var, temiz de.
Nasıl yapın daha? 100 lira veriyorlarsa.
Veriyor.
Ben Ben alıp satıyorum.
Merhaba muhtarım.
Onu kendim
Alıp satıyor.